Bir müddet seni tebrik ettiler, bir müddet seni alkışladılar. E ne oldu? Bunca başarılı insan vardı bu dünyadan kimler geçti yani? Bu dünyadan yani işte tarihimizden veya dünya tarihinden ne büyük örnekler geçti, ne büyük insanlar geçti. Ne oldu yani? Ya bu şey demek değil yani hani çalışmayın, çabalamayın. Tabii ki işte yani hani potansiyelinizi gerçekleştirmeye çalışın. Ama yani kendinin en iyi versiyonu. Yani nereye kadar? Hani en iyi versiyonun sonu yok ki. Biraz da kendinin en iyi hayatını yaşamana, değil mi? Kendinin en iyi hayatını bulmaya çalış. Kendinin içsel huzuru en yüksek halini bulmaya çalış. Kendinin mutluluğunun en güzel, en pik noktasına gelmeye çalış. Yani hani çok çalışıp böyle bir başarı elde edip işte sürekli toplantılar, sürekli yoğunluklar, aileye bile vakit ayıramama, sevdiklerinle vakit geçirememe, ne bileyim.